Arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl Korblox yapılır arkadaşlar. Şimdi onu size onu, onu size göstereceğim arkadaşlar. Benim benim gibi olmak istiyorsanız hemen açtık hemen e, geçiş yapayım dedim. <laughs> Neyse, yavaştan videomuza geçelim şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizin için e, bunu nasıl yapacağını göstereyim. Şimdi buraya geri geliyorsunuz arkadaşlar. E, bir dakika, karakterimi sıfırlamam gerek. Evet arkadaşlar, kara karakterimi sıfırladım. Böyle bir şey her zamanki gibi benim kar karakterim böyle ve her zaman ben buraya geliyorum arkadaşlar. Kimse benim şeyimi çekmesin diye. <laughs> Neyse. Şimdi buraya arkadaşlar gelip buraya Korblox yazıp arkadaşlar. Korblox yazıp arkadaşlar. Ve şuradaki çıkana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir de şuradaki. Bir de arkadaşlar üst bir lazım. Üst lazım bir de bize. Böyle bir şey arkadaşlar çıkmış blok, ben de bilmiyorum ama şimdi biz Korblox'u araştıracağız arkadaşlar. Korblox. Ve hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Neredeydi benim şu? Hı, buradaki arkadaşlar. Bakın şu doğru işaret çıkıyor zaten direkt. Şimdi pantolona gelip arkadaşlar hemen şöyle. E tekrar Korblox yazıp arkadaşlar. Korblox yazıp hemen nerede o? Nerede lan harbi? Ha, şurada arkadaşlar. Birazcık alta in, inmeniz gerekiyor ama sizde hmm, e, en üst mü çıkar bilmiyorum. Sonra buradan arkadaşlar gelip siyah siyah yapıyorsunuz arkadaşlar. Siyah gelip buna tıklıyorsunuz. Sonra oluyor arkadaşlar. Sonra Korblox'unuz böyle oluyor arkadaşlar. İşte öyleydi. <laughs> Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve kanalıma abone de oluyorsunuz. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.